En sevdiğim kedi türü. Ayrım yapmıyorum ya. Kendim o hiç almadım yani, bazen Stomage'in burada oturduğu zamanlar bir yere gidecekse falan bir hafta bırakıyordu kedisini bana. Sokakta görünce peşinden gidiyorum ama kedilerin. Ban Vayne please, buyur. Caitlyn ban. İlk defa görenler yani. Bizim adam Braum banlandı ha. Ne alaka lan? Abi şimdi Draven Nautilus yiyeceğiz değil mi kafamıza? Braum da yok. Hadi sana bir sınav veriyorum. Support. Swap atmaya çalışıyorum ama atılmıyor adamla. Nautilus alması için ona bir şans vermeyi planlıyordum. Zor bir oyun. İyi, Nautilus almıyor. O stratejiyi beğeniyorum normalde. Braum banlıyorsun. Draven Nautilus. Her hook geldiğinde hook atıyorsun sonra. Braum'a da atıyorsun gerçi ama Braum olmayınca atmak daha da bir ödüllendiriyor. Buraya flat health alacağım galiba. Yine Yasuo Diana'mız var. Eyvah eyvah. Alistar'ları var bir de yani. Bunu alalım madem Lifesteal rünüm de yok. Overheal daha mantıklı bence. Ya, Triumph'lık char değil herhalde. Triumph genelde all-in yaptığın durumlarda iyi oluyor. Ama nasıl all-in biliyor musun böyle? Kalista oynayacaksın. Böyle inatla minyonlar sana vurduğu halde mızrakları stackleyeceksin, stackleyeceksin. Son anda 10 canın kalmışken patlatacaksın. Sonra Triumph'ın verdiği HP seni yaşatacak. Veya Draven'da da olur. Aynı mantık. Minyon damage'i yiyorsun. Neredeyse minyonlar öldürecek gibi oluyor seni artık. Yanda canla çıkıyorsun. Bizdekinde Guardian, Aftershock türevi şeyler yok. Ward'a bakabiliriz. Ward atacaklarsa belki kırabilirim biraz burada bekleyip. Şurayı tutmuyoruz ama. Alistar genelde invade'e gelmez de yine de dikkat edelim. Malphite flashsız oynuyor. AP oynayacak bir de galiba. Level'a kadar belki Alistar'a harass bakabilirim ama çok ödüllendirici olmaz muhtemelen. Allah Allah, Q'yu niye atmıyor? Draven ağabeyim bir hitte bu kadar vurdu bana. Niye iki olmaya çalışıyorlar? Olabilirler mi ki? Olamazlar. Bir level adam trade kazanıyor bana karşı. Alistar'ın attığı güzel headbutt tabii o kazandırdı aslında da. Belki de Alistar'a vurmalıydım. Diğer adamın arkasına saklanıp.
Spam base'e atmak istiyorum mümkünse. Benim için çok aksiyonlu olmayacak bu lane. Ölmemeye çalışacağım daha çok. Tam bunu alıp top side'a çıkacak galiba, top yengecine. Hızlı dönüyor herhalde Diana, değil mi bayağı jungle'ı? Hard pushlayabilirim ama gerek yok. Taric base atmayıp bu wave'i tutabilirdi aslında, biliyor musun? Taric niye base attı acaba? Base attıysa niye buraya geldi veya mid'e gitme süresi vardı. Çok yapacak bir şey yok herhalde mid'de de ama deneyebilirdi en azından dürtmek için. Flash. Flash atılmadı. Öldük galiba. Dive mi yiyoruz? Kule range'i dışarısı diyorsun oraya. İyi bari. Wave'i belki tutabilirsin. Wave'in çoğuna yetiştik. Draven kill aldı. Böyle kötü bir haberimiz var.
Enemy has been slain.
E yok mu?
Executed.
Altıları düşürdü. Reset'i alalım buradan. Öyle mi oluyor? Malphite 6 level.
Ally has been slain.
Ne olacağından değil. Ultiyi alacağız, öleceğiz. Nasıl oldu acaba ya? Taric nasıl mealee'sine giriyor adamın da şu arkaya W kombosunu yiyor. Çok tehlikeli ya. Çok tehlikeli şunu yemesi ya. Ne güzel kaldı. Yapabilirim sanki.
Tamam, wave'e gidelim. Uzattık da uzattık. Burayı kırpalım. Çalıların birinde Alistar'ın olduğunu düşünüyorum. Çalılara range vermemek lazım. Wave'i tutmasalar iyi olur. 6 level sürprizi yaparım belki diye düşünüyordum ama wave'i tuttular. 6 level'ı sürpriz olarak olmayacağız. Muhtemelen bu wave olacağız gibi. Bu adamı zonlayamaz mısın? 4 level'a 5 level. Misafir bekliyoruz sanırım. Bu ne kanka? O nasıl gözükmeden geldi? Ana koyayım öyle işin ya. Dive'ı coverlayacak kimse yok herhalde. Flash'ım da yok. Biraz Yasuo'yu beklemeliyim gibi. Ama şu an range veriyorum. Aa, base istemiş galiba Alistar. Duvara yakınım. Başlayalım, çalışalım. Siz already secure'lediniz desek ben base atsam tamam olmuyor. İyi döndük burada. Raven'ın kill'leri vardı. Biraz fazla güçlüydü. Yakınlaştık gibi şimdi. Çalıların birinde mi bekliyor adam? Ne yapıyor? Cannon'ın durumu ne böyle? Bu wave böyle kalmamalıydı. Oyunu tekrar yapın bence. Oyunu silip tekrar yapın. O cannon gitmemiş olsun. Onun bir bilimi var aslında. Takım önde olunca minyonlar mı daha güçlü oluyordu? Neydi? Öyle garip bir şey vardı sanki. O yüzden benim minyonlarım ittiriyor daha sağlam şekilde gibi bir olay var sanki. Ben şurada pozisyon alabilirim aslında.
Sıcak mı? Hayır. Bir an ward'a gidiyorum falan zannetti herhalde. Niyeyse böyle bir açık verdi. Hem kuleye hem B'ye vurabilir miyim? Yok ya. Çok ziyan olur. Bize gitmiyorum. Aslında varmış ward. Oo, Taric V'si var. Bende ulti yok ama. Gelecek misiniz gerçekten? Bait mi yoksa bu? Haydi bakalım. Ha, ölme. Güzel. Takım da yani mid jungle bu sefer iş yapmış. Diana değişince olmuş yani. Oho, çok iyi. Star'da flash yok. Bir de top side rotate atmak isteriz herhalde. Ya sonunda TP'si gelecek. Top side'da daha güçlüyüz. Şuraya, şuraya, buraya bakabiliriz aslında. Evet. Güzel. Yan Taric'in ultisi yok diye şey yaptım. Komboyu yiyince ama Diana yok ediyormuş. Bence çıkabilirim buradan. Hatta Malphite'i kendime çekmeye çalışayım. Böyle bait diyelim. Basalım mı Ghost'u? Problematik gözüküyor. Nereye TP attı o topside? Hala Riven zaman kazanıyor. Bir wave daha temizleyebilirim sanki. Derken topside'a gitmeye karar verdim. Bu taraf bize doğru gelsem Viego orada. Cık, abi çok kötü gözüküyor ya. Berbat gözüküyor ya. Yani tiltim falan yazma bir de kanka. Riven ölmedi.
Diana Rift'e yetişebiliyor mu? Gitti o gitti. Diana oynamak istemedi, verebiliriz. My game is over yazıyor adam, 2 item, oyundaki en fazla item'a sahip. İnanamıyorum ya. Benim Malphite'i görmem lazım. Bana Malphite'i gösterebilir misiniz? Bana Malphite'ın resmini çizebilir misiniz? Upside'dan. Öyle mi oluyor? Bakın beni oynatır mısınız? Belki de flash atmam gerekiyordu ama bayağı geride yediğim için öldürecek damage'ları yoktu. Adam göstere göstere atıyor. Sanki Yasuo onlarda yani. Bence overstay yapıyoruz. Çıkmamız lazım artık. Fena bir eşeklik ya. Ya eyvah eyvah be kanka. Ego nerede çıktı gibi. Alıyordum onu da az daha. 5 yok. Tarık nerede? Base. AFK misin kanka? İstersen oynayalım. Yürüyeceksen bir bakabiliriz. Gibi. Diyorum geri. Adamlar çok saldı gibi gözüküyor oyunu ya niyeyse map'ten. Kompları kazanabilir bu komp ama yine de. Dikkat etmek lazım. Malafat geliyor.
Ally has been slain.
Dostum yok, yetişemeyeceğim. Bir de bakalım. O ne? Ha, FF gelmiş. Diana'ya verelim bu sefer ya. Support da okey gibiydi ama iyi ki early kill verdi.
Get on with your life.